Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanımda Muhammed Ali var. Ne haber kanka?
Her zaman olduğu gibi.
O zaman lafı çok uzatmadan başla kanka.
Tamam, başlayalım.
Arkadaşlar bu Optim, e, Optimus Prime sezonunda niyeyse biz Muhammed Ali ile her oynadığımızda çok şanslı oluyoruz.
Hatta arkadaşlar geçen maç değil, ondan önceki maç ben tek başıma oynuyorum. Bundan önceki maçı Talha'yla oynadık. Ee, ondan önceki maçta tek başıma oynuyorum.
Muhammed Ali.
İşaretleyici, işaretleyiciyi bir koydum. Optimus Prime geldi.
Muhammed Ali'cim sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Senin kafanı sikim.
O... Aa kanka lobi çek, lobi.
Geri zekalı ya. Baştan da böyle yapma amına koyayım ya.
Çek. Tamam. Yeniden başlatacağız diyor değil mi?
Yo.
Ha, tamam gel lobi çekelim o zaman. Saat iki bin yirmi yedi bu arada.
Hadi amına koyayım.
Kanka ben lobideyim.
Ben de olabilirim geri zekalı. Yaptın mı?
Şunu iki yapalım. Ah koko.
Ya geri zekalı.
Ne?
Devretsene bir odayı bana.
Ne?
Odayı bana devret, yanlış yaptın.
Oğlum doğru yaptım.
Salak böyle geri zekalı ikiliyi al.
Böyle değil mi? Otomatik eşleşme yok işte.
Tamam mal, ikiliyi alınca sen, sen ben altın oluyorum, sen bronz oluyorsun geri zekalı. Bak o ikili şahısı dört, dört şahıslı yap ya, dört kişi ya neyse boş ver. İki kişilik değil, dört kişilik eşleşme yok. Tamam hadi hazır ver.
Ha anladım. Evet arkadaşlar, benim mallığımdan dolayı birkaç aksaklıklar oldu. Şimdi çözdük onları ve geri giriyoruz. Ha ha gel buraya. Bu da neredesin ya? Ha buradasın.
Öyle değil mi? Kör gerizekalı.
Kanka hadi gel.
Bir dakika dur dur aklıma bir şey geldi. Dur bir. Hebele hübele hebele hübele hebele hübele.
<laughs> Gel gel. <laughs>
Otur bir otur bir otur bir. Ha dur bekle.
Oha, Sen otur şimdi sıra bende.
<laughs> Ya o iki yanı.
Ya.
Salak yanımdan geçtin.
Neyse bir kere yapabildim.
Yanımdan geçtim bu.
Bir kere yapabildim en azından.
Yapamadın ki, yanımdan geçtin. Ben bir numaraysam yok iki numaraysam çok havalı olur diyecektim, bir numarayım.
Bir numarasın, ben ikiyim. Sanki bedenim uyuyorsa da alacağım bir.
Oğlum, dünya, oğlum az önce sen dünya dedin, uçak sahibi dünyada.
Aa, kanka bir şey diyeceğim.
Dünyadaki uzaylı.
Beni takip ediyorsun değil mi? Tamam.
Evet.
Moda atlıyorum.
Tamam atla.
Kanka bir şey diyeceğim. Azıcık şeyler de konuş ya. İzleyicilerle de konuş.
Oğlum ben odaklanınca böyle konuşamıyorum bir şey.
Ben konuşurum. Sen rahat ol.
Arkadaşlar şu arkadaşlar az önce şu gördüğünüz şu Avelle dün yani az önce yani şu Aveloğlu Avelle yaptığım bundan yani şu an video çekiyoruz ya, video çekmeden önce bir maç attık biz.
Tabii konuşabileyim yani.
Ya her şey güzeldi tamam mı? Sadece bir kişi kaldı. Biz ikimiziz hala. Tek bir kişi kaldı. Kanka ben arkaya attım, orası çok dolu. Silah bulup gelip onları sikeceğim.
Ben de biraz geri atlayayım. Kafamı tutayım. Evet, devam et sen.
Şurada silah var da altında adam var o yüzden.
Kart buldum lan.
Ee, neyse arkadaşlar ben devam edeyim konuşmama. Biz bu gerizekalıyla son adam kalmış. Adam tepede, ben Optimus Prime'daydım, bu Megatron'daydı. Sonra biz bu şeyleri değiştirdik. Adam iki katlı bir evdi, tamam mı? Biz dedik ki Megatron ile Optimus'la uğraşmayalım, direkt gidelim dedik. Bu gitti tamam mı? Ben bunu duymadım, bu sen gelme demiş bana. Ben duymadım anasını satayım. Kanka gelsene bak, benim altımda biri var da şunu öldür, ben aşağı inemiyorum. Neyse ben gittim tamam mı? Bu yani ben bunun arkasına anana bir adamla gördüm.
Yok kanka gel.
Kanka gel gel, burada bir adam var. Sen
Kahretsin kahretsin. İn aşağı in aşağı in aşağı silahını atacağım. Bakın. Al attım son dakika. Geri geliyorum ben. İki kilim var en azından, boş çıkmadım.
Ananı ama ya, çok fena oldu.
Kanka okulda buluşalım.
Tamam Sukul atla. Sukula mı Toki'ye mi atlayacaksın?
Toki.
Tamam. Neyse.
School dediğinde aklına ne geliyor?
Biz gidiyoruz. Adam merdivende bekliyor, tamam mı? Adam merdivende bekliyor arkadaşlar. Bu çıktı. O da görmedi, tamam mı? Bir anda adam yok yani. En başta adam yoktu, tamam mı? Bir anda ışınlandı adam. Na- nasıl olduysa biz hiç göremedik.
Kiko.
Sonra bu öldü. Sonra ben geldim. Bu bir baktım baygın. Yukarı baktım adam yok. Hiçbir yere baktım adam yok. Adam bir anda e, solumda bir anda görünmezlikten çıktı. Dedim ne oluyor lan, bu hile falan mı kullanıyor dedim. Rapor ettim.
Rapor ettin mi?
Rapor ettim ettim. Rapor ettim. Ona rağmen yani bir şey olmadı şu anlık da. Yani çok saçma bir şey yaşadık biz orada ve öldük.
Alacağız.
Yani ikinci olduk biz orada.
Neyse ama en azından ondan da puan aldık.
Ee, bayağı altmış puan falan aldık.
Ben yetmiş aldım.
İyi, ben altmış almıştım. <coughs>
Galiba hatırladım herhalde.
Ben altmış yedi mi altmış sekiz mi aldım tam hatırlamıyorum ama. Kanka
Aa, elimde Uzi var ya.
Kanka bende ne var gözükmüyor. U M P var herhalde bende.
Atlamadım ki ya, atlamış.
Kanka Uzi var bende, Uzi var.
Bende de Uzi var, şansa bak. Ben şu Lamborghini'ye geldim.
Tamam, Lamborghini'den sonra araba falan bul gel beni al. Sukul'dayım ben. Sukul'un önündeyim. Aa doğru, tamam, burada at var, at var.
Ben birini aldım bu arada fark ettiysen.
Hmm, gördüm.
Ben burada çatışmadayım kanka.
Aha oğlum orada bayağı bir adam var ha. Oğlum Rozhok tar kanka Ro Rozhok tarafı dolu, gel oraya gidelim.
Burada fena. Tamam dur, beni de al. Beni de al. Geri gel ya.
Aha. Kanka dur dur. Adam görmedi beni.
Ben de adım Uzi ile herif aldım. Adam aldım.
Amına koy.
Kanka ben de tam sıkıldım bu arada. Mermim azmış.
Bu mal beni görmedi. Kör amına koyayım. Ya mal. Kozmik kay kay. D B S kanka, D B S.
Nerede kanka? Oo, adamda neler var kanka bunda? A K'yi ben alıyorum.
Ben D B S'i bıraktım. Al.
A K'yi bana ver.
Yok girdim.
Gel arabayla gidelim. Arabaya al.
Ben şu Lamborghini'ye bakmadım bu arada. Çatışma. Şu Lamborghini'ye bakmadım.
He. He bak sen.
Sen arabayı al gel. Tamam mı? Ben Lamborghini'ye bakmaya gidiyorum. Burada buggy var.
Tamam. Benzini yüzde altmış.
Lamborghini değil ki oğlum, bu tır ya. Oğlum. Kanka. Dikkat dikkat, sakin sakin sakin.
Gördüm adamı.
Neredesiniz oğlum ha?
Onunu.
Tamam.
Oğlum var ya.
M dört var ha, alacaksın. M dört alacak mısın?
M dört. Yok yok. Oğlum bu sana sıkan. Kanka işaretleyicim var.
Tamam koy. Bekle şimdi koyma. Bana ver koyayım istiyorsan.
Ye.
Hızlıca.
Koyacağım koyacağım.
Ben spa şu an koyamazsın.
Şu an koyamam zaten biliyorum. O Toki tarafına bakmayalım, yarayız.
Bekle burada dur. Buraya koyalım. Buraya kanka aklıma bir şey geldi. Gel Tokilerin o. Aa, şimdi kur. Kur kur kur. Kur.
Bekliyorum, daha açılmadı.
Direkt kur.
Kuruyorum. Tamam kuruluyor. Bir buçuk dakikamız var.
Tamam ilk kuramız olduk kanka. Kitin var mı?
Kitim.
Kit kit.
Kanka valla sağlık çantası var. Adrenalin şırıngası var. Kozmik burger falan var. Kit falan var. Ne istiyorsan atayım.
Sağlık çantası ver. Sağlık çantası ver.
Al.
Oğlum bir sargı bezi ha. Oğlum ne yapıyorsun?
Kanka şurada iki kişi açmış ha.
Tamam onlara gide gitmeyelim.
Onlar daha gitmeyelim. Şuraya açılsın. Bakalım oraya Optimus ve... Aa bak şuraya da açılmış bir tane. Başka var mı? Yok.
Evet.
Gözükmüyor. Oraya gideriz.
İki, iki.
Bak buraya Optimus veya Megatron gelmezse direkt oraya gideriz. Orada da çıkmazsa oraya uçarız.
Oraya da geldi.
Şu taraftakini...
Şurada, arkada.
Ananı!
Sıkıntı yok. Ben hallettim.
Ananı! Ya diğer taraftan bakmış ya.
Ben öldüm. Ben öldüm, sen öldün mü?
Ee, diğer taraftan baktı ya.
Bana artı verdi. on üç verdi.
Bana sıfır verdi oğlum ya. Oğlum çok malca taktik.
Bana artı on üç verdi. Gel abi.
Ben çok mal ya malca bir şey yaptım ya.
Şansımız veya yaver gitmedi.
Harbi.
Hadi gel. Evet arkadaşlar zaten konuştum.
Konuşsana oğlum.
Kanka şey atlayak mı? Bu sefer mod, modus direkt direkt hatta moda atlayalım. Öldüğümüz zaman ya veya ölmedi ölmezsek George e, şey gideriz. George Bro.
Ö- ölürsek
Yine George Bro gideriz. Bak kanka sana seçenek sunacağım.
ikimiz de olmazsa
Vallahi bak bir dakika dur. Sana seçenek sunacağım. Bir mi iki mi? Vallahi bir şey değiştirmeyeceğim.
ne birde ne var, ikide ne var?
Söylemeyeceğim. Bir mi iki mi?
Hayır, şıklarda ne var be? Bir ve ikiyi söyleme de ne olduğunu bilmiyorum.
Hayır hayır söylemeden, ne olduğunu bilmeden bakacaksın.
Şıklar
Bir mi iki mi?
Hayır, biri ne, iki ne ona bakacağım. Yani değil de birinde işte birinde şu var, birinde şu var.
Kanka. Hayır. Boş ver. Bir mi?
Kanka şi, neler olduğunu söyle ona göre.
Tamam. Bak birinde mod var, birinde George Pro var.
Emin misin?
Evet. Değiştirmeyeceğim.
Değiştirmeyeceğim ben.
Değiştirmeyeceğim, söz veriyorum. Ne, hadi hadi hızlı söyle. Bir mi iki mi?
İki. Ben bir, bir, bir.
İki. İki dedin ama bir olsun hadi. Bir diyerek büyük mallık yaptın. Dermişim.
Yargıla mı atlıyoruz?
Dermişim.
Aa, şeye mi atlıyoruz? Moda mı atlıyoruz?
He, moda atlıyoruz. George Pool iki idi.
George Bull ta ileride, oradan geçmiyor uçak.
Oğlum atlasana. Salak.
Atladım. Ben bilerek atladım.
Oha birader, sarı mumyalı biri var ha.
Sarı mum ya. Oha! Kanka ne oluyor?
Oha oğlum haritanın yüzde sekseni buraya geldi anasını satayım. Bu ne?
Kanka haritanın do e, bizle beraber doksan yedi kişi var, tamam mı? E, bizi saymazsak doksan beş kişi var, doksan beşi de buraya geldi.
Oğlum doksan yedi kişiden seksen kişi en az burada. Ay seksen diyorum. O çok, o çok abartı oldu.
Oha.
otuz kırk kişisi falan var burada burada. otuz üç kişi.
Emin. Oha.
Keşke o, keşke otuz bir olsaydı.
Oha. Oha. Kanka oha, ne oldu? Kanka gizli oda anahtarı buldum.
Ne buldun?
Gizli oda anahtarı.
Oha.
Gel lan. Benim buraya gel. Dibindeyim bak. Arkadayım.
Aa! Kanka.
Sıkıntı yok, gel.
Cana.
Lanet lanet.
Vur vur vur. Aha aha.
Vur lan. Ananı amına koyayım ya.
O da beni aldı.
Vazgeç. Vazgeçe bas.
Var mı geçtim?
He kanka kim kurtaracak bizi amına koyayım?
Tamam. Ben kendim öldüm.
Annem bana çıktım bak piç piç. Kanka moda atla.
Babama atlayayım.
He buradaki moda.
Aa değişti lan. Aa burada kimse yoktur abi.
Nereden biliyorum, belki var. Kesin burada bizden başka biri vardır burada. Yüzde yüz. Var. Bak ne dedim.
Kaç gidelim?
Kanka yukarıdalar adam. Sis atmışlar oraya.
Kanka bomba arıyorum ben şu an.
Aha iki.
Bomba. Ya oğlum biraz daha bir insan. Gidin git dibimden.
Kapalı bir arama gir.
Giremezsin. Ben buradayım. Yani.
Kozmik kaykay gidiyorum ben.
Bas beni kurtar.
Bırak koyayım. Yarrake. Amına amına ke amına ke amına ke amına ke amına ke amına ke. Kubi be kubi. Onunu. Ben seni gördüm ki. Şşt.
Ben de gördüm ağacın arkasında.
Nereye?
iki yüz yirmi, iki yüz yirmi arı.
De ben.
yirmide galiba. Aa geliyor. Çıksan alırsın bu arada. Geliyor kanka geliyor. Canavar kamyonla.
Kanka o tek kişi değil. iki üç kişi var o arabaların içinde.
Yok. Tek kişiydi.
Kanka o bir hem sıkıp hem de süremez arabayı. Ama şey de olabilir. Gaza hayvan gibi kök, köklerken bir anda yan koltuğa çek, geçip sıkabilir.
Evet işte o var yani. Tamam direkt onu sür. Ne oldu? Adam mı geldi?
Ölmüyorum, ölemiyorum, ölemiyorum. Huu! Kanka ölüyorum, öleceğim dediğime öle, ölemiyorum, öldüremiyorum dedim.
Nerede nerede herif nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum, öldürdüm.
Öldürdün mü oğlum? Cesedinin nerede olduğunu bilmiyorum.
Bu gerizekalı burada, burada.
Ha.
O şeyde canavar kamyondakini bilmiyorum ben.
Güzel.
Lan sık artık!
Mermi!
Ölürsen sen sana çok büyük küfür ederim. Senin Allah bin belanı versin.
Kanka istediğin kadar koy.
Senin Allah bin belanı versin, daha da bir şey demiyorum ya. Üf, sen geri zekalı mısın ya? Bir adam alamıyorsun daha, geliyorum benimle P U B G oynuyorum amına koyayım.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bana artı beş falan verdi.
Kanka neyse, bugünlük video bu kadar olsun o zaman, benim işim çıktı.
Ya oğlum sizden geri gideceğiz.
Oğlum bugünlük bu kadar olsun vallahi. Yapacak bir şey yok, hadi bay bay.
Ya oğlum bir tane daha gideceğiz ya. Tamam hadi. Oğlum mermim yok da.
Görüşürüz. Bay bay.